Çalışan her insanın hayali bir gün emekli olabilmektir. Emeklilikte yaşa takılanların umutlu bekleyişleri sürüyor. Hükümet henüz sorunun çözümü için bir irade gösteremedi. Peki bugünlere nasıl gelindi? E Y T bin dokuz yüz doksan dokuz yılında emeklilik yaşını yükselten dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanun ile ortaya çıkmıştır. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine kadar emeklilik şartı kadınlarda yirmi, erkekler için ise yirmi beş yıllık sigortalılık şartı ile birlikte beş bin prim günüydü. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra üçüncü bir şart olarak yaş şartı getirildi. Getirilen yaş şartı sadece yeni işe girenler değil, eski çalışanları da kapsamaktadır. Emeklilik yaşı kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmışa, prim gün sayısı ise yedi bin güne yükseltildi. Emekliliğe kademeli geçiş koşulu nedeniyle iki yıldan on sekiz yıla kadar mağduriyetler oluştu. E Y T önemli toplumsal bir sorun haline gelmiş durumda. E Y T konusunda ne yapılabilir? Her şeyden önce konu kestirilip atılamaz. Konunun sadece maliyet olarak ele alınması, abartılı rakamlarla konunun yok sayılması doğru değildir. E Y T sorununu İYİ Parti iktidarında mutlaka çözeceğiz. Prim ve gün sayısını doldurmuş olan ve yaş nedeniyle emekli aylığı bağlanamayan vatandaşlarımızın mağduriyetlerini gidereceğiz. E Y T sorunu iktidar, sosyal güvenlik sistemine yük getireceği gerekçesiyle çözmemektedir. İktidar çevreleri halen bir nokta üç milyon kişinin yaş koşulu kaldırıldığında emekli olabileceğini söylüyor. E Y T mağdurlar ise bu sayının yedi yüz bin civarında olduğunu belirtiyor. Sayıyı bir nokta üç milyon kabul etsek, E Y T sorunun çözümünün yıllık maliyetinin toplam yirmi altı milyar T L olacağı iktidar yetkilileri tarafından belirtiliyor. E Y T sorunun çözümü S G K için aylık iki üç milyar civarında ilave bir ödeme anlamına gelecektir. Gelelim kaynak sorununa. Tahsil edilmeyen S G K primlerinin tahsil edilmesi, kayıt dışı çalışanların sigortalı çalıştırılması, sermaye çevrelerine tanınan vergi ve prim teşviklerinin bir kısmının E Y T için ayrılması yeter de artar bile.